Evde en absürt öğrendiğim şey.
Aynen. En saçma yani.
Pek evde vakit geçirmedim ama.
Yani insanlar böyle
Korona döneminde öğrendiğim en absürt şey ne diye sorarsan
Evet.
telefonda çok fazla vakit geçirmek.
Evet, genelde öyle. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu yasaklar döneminde evde yaptığınız, öğrendiğiniz saçma şeyler nedir mesela?
Nedir? Anlamadım.
Yasaklar döneminde evde yaptığınız saçma şeyler nedir mesela?
Hiç saçma, biz saçma sapan insanlar olmadığımız için öyle bir şey de yaşamadık.
Yo yo hani ya yeni bir şeyler öğrendiniz mi gibisinden. Hiç duydun mu?
Pikachu, Temel Reis, herhangi şeyler işte, komik şeyler.
Ben de Ramo'yu izledim. Filmini.
O Ramo efsane zaten.
Abi o bildiğin gibi değil.
Pompacılar.
Zaten onları gördüm. Onları gördükçe hayata böyle geri gelesim geliyor. Yeni doğmuş gibi oluyorum. Yani ne bileyim, evde canım sıkılıyor. Nenemle uğraşıyorum. Nenem bana çatıyor, o bana çatıyor. Öyle işte. Sonra dedemle öyle, dedemle uğraşıyorum. Evde işte canım sıkılıyor. Ne bileyim, amca çocukları geliyor falan, ben de onları evden kovuyorum. Niye? Onlar da bana böyle saçmalık geliyor. Yok çıkma yasağında yanıma geliyorlar da yok bilmem ne. Ya kardeşim gelmeyin ya.
Evet.
Virüs var, virüs. Uzak durun ya bizden. Anam var, babam var.
Aynen öyle.
Uzak durun bizden ya. Misafir kabul etmiyoruz. Ama pompacılara kapımız açık. Sıkıntı yok. Seviyorum ben onları.
Peki teşekkür ediyorum.
Siz de teşekkür
İyi akşamlar.
Rica ederim. Teşekkür.
Soru sorabilir miyiz? Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yo, hiçbir şey olmadı. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Peki daha farklı şeyler?
Ne gibi?
Yani ne başka hani saçma şeyler mi?
Adana'daydım o sıralarda. Yo, hiçbir saçmalık olmadı.
Öyle mi? Peki nasıl geçti bu korona süreci?
Valla iğrenç geçti. Halen geçmeye de devam ediyor. İş güç yok.
Evet.
Ortalıkta işte sıkıntı yani.
Ve insanlar zaten evet insanlar sıkıntı.
Buradan bütün yetkililere sesimi duyuruyorum. Bana bir an önce iş versinler.
Korona yasaklar zamanında evde yapmam deyip de yaptığınız şeylerden örnek verebilir misiniz?
Bütün ambalajları çitiledim, normalde yapmazdım mesela.
O bayağı sizin için yorucu olmalı.
Evet, oldu.
<chuckles> Peki teşekkür ederiz.
Evde yaptığınız en saçma şey nedir? Yani hiç yapmam dediğiniz bir şey.
Kamera önünde çok dans ettiğim oldu. Yani saçma saçma videoya.
Güzel. Siz?
Yeterli cevap.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Korona zamanında pek evde de durdum da diyemem ama yapmam dediğim şey detaylı temizlik diyebilirim.
Evet. Detaylı her tarafı temizlediniz yani. <chuckles>
Dip bucak bir temizlik yapıldı. Çünkü evde yapacak bir şey bulamıyorsun.
Evet.
Yani sokağa çıkma yasakları geldiğinde öyle bir durumlar oluşabiliyor.
Evet.
Hani evde sıkıntılar, ya kitap okuyorsun, bir şey yapıyorsun. Ondan sonra farklılık olarak bir ekstra bir şey arıyorsun.
Evet.
Yasaklar döneminde evde yaptığınız saçma şeyler veyahut da hani evde yaptığınız şeyler.
Yatmak.
Yatmak.
Sadece yatmak. <laughs> Biz turizmde çalıştığımız için hani yazın hızlı geçiyor, kışın sadece yattık yani.
Sadece yatmak. Aynen. Evet. Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler. Sokağa çıkma yasaklarında evde yaptığınız en saçma şeyler nedir mesela?
31'dir mesela yani.
<laughs> Aynen.
Ya senin yürekli. Ama o video ya.
Nedir mesela?
En yaptığım saçma şey.
Evet.
Sabahtan akşama kadar mal oturmak.
Yemin ederim gerçekten o. Hiç kalkmadık ki saçma bir şey.
Siz de aynı.
Aynen öyle.
Hiç 31 çekmedim amına koyayım.
Ders çalışmak güzel. Saçma bir şey geziyoruz aslında da böyle.
Saçmaydı ders çalışmak.
Ya saçma değildi bence aslında.
Abi bir şey yaramadı.
Yapmam dediğiniz bir şey yaptınız mı? Öyle soralım.
Yine ders çalıştım.
Yine ders.
Yaptım.
<laughs> Evet.
Ama söyleme. Allah.
Peki, teşekkür ederiz. İyi günler.
Korona zamanında evde yapmam deyip de yaptığınız şeyleri soracaktık ama. Çizmek güzeldi. Sizin hiçbir şey değil mi? Siz yaptınız herhalde. Peki, teşekkür ederiz.